Bu sene bolluk yaşanıyor. üç aydan beri palamut satıyorduk. bir aydan beri şu an hamsi satıyoruz. İnşallah aynı bolluk hamside de olur. Vatandaş bu sene hamsiye doymuş olur. Fiyatlar da uygun. Hamsinin bugünkü fiyatı yüz elli lira. Hamsi irileşti, büyüdü, yağlandı. Mezgit balığı var elli lira, şey yüz lira kilosu. İstavrit balığı var yüz lira kilosu. Barbunya balığı yüz lira. Palamut yine tezgahta yerini almaya devam ediyor. yüz elli lira tanesi. bir kilo üç yüz gram geliyor. Fiyatlar uygun. Hava da müsait. Vatandaş bol bol balık yiyor. Tabii ki şu an palamut bittiğinden dolayı şu an gözde hamside. Hamsi güzelse vatandaş hamsi alıyor. Beğenmezse mezgit, istavrit, barbuna yöneliyor. Tabii ki hamsi, tabii hava soğudu. Kulağına da kar suyu kaçınca hamsi daha da lezzetli oluyor. Vatandaş bol bol yiyor bu hamsiden. Ya şu an e, birkaç günden beri havalarda bir düzensizlik olduğundan dolayı, fırtınadan dolayı istediğimiz sayıda kayık denize çıkamadığından dolayı hamsi biraz az çıktığından dolayı fiyat biraz pahalı. Geçen hafta hamsinin kilosu yetmiş lira, seksen lira, yüz, yüz lira seyrindeydi. Bu hafta yüz elli lira. Ama yine de vatandaş bu fiyattan etkilenmiyor. Çünkü hamsinin boyu güzel, hamsinin lezzeti de güzel olduğundan dolayı bedava. Bedava zaten yüz elli lira pahalı bir para değil. Tavuğun kilosu zaten iki yüz lira. Etin kilosu beş yüz lira, altı yüz lira olunca balık bedava oluyor yani.
Seni çekeyim abi şöyle.
Kırmızılarla.
Buyurun.